Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben ne yaptım? Gittim 10 dakikalık video yerine basacağıma 1 dakikalığa basmışım. 1 dakika içinde kart dizmiştim ama devamını getiriyorum <laughs> yarıda kaldığı için. Şey yapamadım, devam ettiremedim. Siz beni anladınız. Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum arkadaşlar. Sorumuz aklımdaki kişiyi affetmeli miyim? Evet, buna bakacağım. Aklınızdaki kişileri niyet ederek ismini, soy ismini, doğum tarihini, bunları şöyle bir düşünerek arkadaşlar dinleyebilirsiniz. Şimdi bu arada kişisel danışmanlık almak için profilimdeki numaradan iletişime geçebilirsiniz. Rica ediyorum WhatsApp'tan yazın. Gecenin 3.30'unda bile beni arıyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. Evet, şimdi burada yalan, ihanet, düzenbazlık üzerine çok fazla kart aldım. Karşınızdaki kişi bir kere çok kurnaz, tilki. Her şekilde o kuyruğu dik tutan bir yapıya sahip. İlişkide evet bir şeyleri geride bırakabiliyorsanız, geçmişi geride bırakıp bu ilişkiyi eziyet haline çevirmeyi dönüştürebilecekseniz eğer ki evet bu ilişkiye başlayabilirsiniz. Şimdi onun kalbinde bir kere çok kıymetli bir yere sahipsiniz. Fakat ilişkiyi şifalandırmak, iyileştirmek için partnerinizin, aklınızdaki kişinin size daha somut eylemlerle gelmesi gerekiyor. Şimdi aile ağacı kartı var, aile ve yuva kartı var. Başka şöyle bir hem o esnada kartları da bir okuyayım hem şey olarak. Yılan kartımız var, 2 tane yıldız kartımız var. Şimdi burada ya bu kişiyle evliydiniz, ya evlenmek üzereydiniz ya da taraflardan bir tanesi evli olabilir. Arada ama bir yılan, bir fitne fesat sokan üçüncü kişilerin olduğu ve kaderin müdahalesi olarak bu ayrılığı, bu süreci, bu sınavı yaşıyor olduğunuzu bir kere bilmeniz lazım. Siz bu süreç içinde ne öğrendiniz? Bu ayrılık, bu kişi size ne öğretti? Hani payınıza düşen neydi? Öncelikle bu konularda bir idrak yaşamanız gerekiyor ki arkadaşlar, onun sonrasında önünüze rahat bakın. Yani bakın bir de Tagral karakteri tersten geldi. Yani kişi geldiğinde ne kadar size somutta bir şeyleri getirse de, Şifalanmak, iyileşmek, güçlenmek, güç kartı 2 tane var. Çifter çifter dizdik ve çok büyük enerjiler geldi burada. Majör arkana çok fazla aldık arkadaşlar. Kontrolü ele almak isteyen bir partner var. Ve bunu kurnazlıklarla yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Stratejik ilerleyerek. Bir buluşma istiyor kendisi. Fakat bu buluşmada kişi kendisini, düşüncelerini, duygularını açtığında, bir orta yol bulmaya çalıştığınızda gene bu kişinin haklı olduğunu kabul etmek durumundasınız. Yoksa bir çatışma durumu gene var. Ve 1, 2, 3 tane ya. Hale bakar mısınız? Birazcık birbirinize karşı tahammülünüzü, sabrınızı, çabuk öfkelenme durumlarını dizginlemeye çalışmanız lazım. Bu kişiyi gölge yönleriyle kabul edebiliyorsanız evet, o zaman bu ilişkiye devam edebilirsiniz. Ve tutku bir kere ilişkinizde, aranızda çok kuvvetli. Birbirinizde yakaladığınız o dinamiği farklı bir kişilerden alamıyor olabilir. Ne kadar kurnaz olursa olsun, üçüncü kişiler sokarsa soksun araya. Bu onun tamamen ilişkide sizi daha güçlü görmesinden kaynaklı olabilir. Yani bir yetersizlik durumu, işte ben ona beklentilerini karşılayamamla alakalı olabilir ama artık diyor ki ben dengelemek zorundayım bir şeyleri. Ben aramızdaki bu olumsuzluğu sonlandırmam gerekiyor. Ve o köklü bağlarımızı tekrardan yaşamalıyım ki bu kişi son zamanlarda sizi rüyalarında görüyor olabilir ve burada kartlarımız sezgilerinize yönelmenizden bahsediyor. İç sesiniz size bu kişiyle ilgili ne söylüyor? Yani güvenebilir misiniz? Söylediği yalanları, ihanetleri önümüzdeki süreçlerde önüne tekrar tekrar çıkartmayacağınıza garanti verebilir misiniz? Hani bunları birazcık da sizin kendi kendinizi sorgulamanız gereken bir süreç olarak gösteriyor ve kişiyle telepatik bir bağ içinde olmanız çok büyük bir olası. Yüzleşme evet bekliyor. Bunun için bakın sizinle ilgili bir haber alma, bir stoklama, bir büyüteçle bakıyor. Bakın yani ne yapıyorsunuz, ne giydiniz, neredesiniz, beni seviyor mu, beni düşünüyor mu? Size söyledikleri, size yaptıkları her şeyi o kadar ince ayrıntısına kadar tahlil ediyor ki bakın resmi ilişkiler ve mazinin izleri kartları düştü. Burada aile ve yuva kartını da çok fazla aldığımız için kuvvetle muhtemel burada yani güçlü bağlar olan ilişkilerden, köklü ilişkilerden bahsediyor kartlarımız ve kişi bu aradaki olumsuzlukları telafi etme amacıyla gelme ihtimali, potansiyeli yüksek. Çok sempatik bir kişi, ikna kabiliyeti çok yüksek. Sizi nereden vuracağının farkında, ama güç savaşı çok yoğun arada. Senin dediğin mi olacak, benim dediğim mi olacak? Bakın evde mutluluk. Gizlice düşünüyor size. Bakın kimyasal çekim. Yani bir kere kontrolcülüğü bırakmanız gerekiyor bu ilişki içinde. O veya siz. Ve şu an için o ne kadar duygularını, düşüncelerini biraz kontrol altına almaya çalışsa da hayır gitmeyeceksin, şimdi zamanı değil. Çünkü erteliyor bir şeyleri. Öncelikle onun yakalaması gereken bir güç durumu var. Belli bir statüye gelmesi gerekiyor ki belki de bu ilişki için dönüşüme girilsin ve geçmişe karşı yoğun bir özlem durumu var. Sizi özlüyor, yaşadıklarınızı özlüyor. Belki bir şarkı ona sizi hatırlatıyor, belki resminizi görüyor. Yani bir şekilde sistem sizi ona hatırlatıyor. Birbirinizi hissediyorsunuz ama bir araya geldiğinizde burada o ilişkiyi bir şekilde zindan ediyorsunuz birbirinize. Daha iyi bir hayat kurmak istemiş, çıkmış gitmiş ya da sizin gitmenizi sağlayacak bazı davranışlarda bulunmuş. Ama o hiçbir şey onun beklediği gibi olmamış olarak gözüküyor buradan bakıldığında canlarım benim. Evet, bu kadar. Umarım hakkınızda hayırlı olan olur arkadaşlar. Şöyle yapayım. 1-2 de kart alayım. Bakayım ne diyecek. 1,5 dakikam varmış. Birinden birine odaklanabilirsiniz kartların. Birinci kart miftah kartı geldi. İkinci kart ayyar kartı. Birinci kartı seçenler için burada bu kişi çözüm odaklı gelecek arkadaşlar. Kendi eksikleri, yanlışları her neyse, evet bunları telafi etme ve gerçekten somutta sizin gözünüze görünecek ve sizi tatmin edici bir çözüm yoluyla davranması çok mümkün olarak gözüküyor. İkinci kartı seçenler için ise bu ilişkide bir güven problemi var. Bu güven probleminin aşılması gerekiyor fakat kişi tatlı dilini kullanarak sizi kandıracak ya da iyi niyetinizi suistimal edecek olabilir ve burada bir karma durumu var. Sürekli aynı süreçleri, aynı döngüleri yaşıyor olabilirsiniz. Ve burada kartımız diyor ki bu ilişki öyle de böyle de bitmesi gereken bir ilişki. Ya şu şekilde de söyleyebiliriz. Bir karma bitiyor. Kuvvetle muhtemel bu.
Karma bitiyor burada. Güven problemleri yaşıyorsanız, sürekli aynı döngü, aynı konular, aynı durumlarla sınanıyorsanız, evet bu karma bitiyor. Artık bitmesi gereken, size hizmet etmeyen durumlar hayatınızdan tamamen çıkıyor olarak gözüktü arkadaşlar. Hayrınıza olsun. Rabbim her şeyin en doğrusunu bilir. Güzellikler, mucizeler sizinle olsun. Hoşça kalın.